Gaziantep Büyükşehir Belediyemiz olarak hazırlamış olduğumuz yapay zekalı akıllı kameralarla güvenli parkımızın, projemizin tanıtımındayız. İşbirliğimiz Gaziantep Valiliğimiz, Emniyet Müdürümüz ve Jandarma Komutanlığımızla birlikte. Özü şu, şu anda parklardan biliyorsunuz giriş noktaları var ve birçok basın mensubumuz da bu parklardan girdi. Kim girerse girsin bizim parklarımızın girişinde yapay zekalı kameralar var. Parka her giren vatandaşımızın yüzü otomatikman biraz sonra gelecek olduğumuz data center'da merkeze tanımlanıyor. Bunun içerisinde çocuğumuz olur, herhangi birisi olur. Tanıdıktan sonra artık parkta vatandaşlarımız aktivitesini yaparken olağanüstü durumlar olabiliyor biliyorsunuz. Bir, ne olabiliyor? Çünkü ulusal basında da her zaman karşılaşıyoruz. Çocuğumuz kaybolabiliyor. Çocuğumuz kaybolduğunda biraz sonra senaryoyla mizansenle anlatacağız ne yaptığımızı. Çocuğumuzun hemen resmini bize ilettiği anda ister kameradan ister güvenliğimize yapay zekalı kameralarımız çocuk parka girerken tanıdığı için çocuğumuzu anında hangi alanda kamera onu yakalıyor. Ve çocuğun olduğu yeri bulup hemen bizim güvenlikler gidip çocuğu bulduktan sonra ailesine teslim ediyor. Daha sonra bu parkta yapay zekalı kameralara şöyle bir tanımlama yaptık. Çocuk parkta düştü. Diyelim ki o anda 2-3 çocuk vardı. 15 saniye hareketsiz kaldığında otomatikman merkeze yapay zekalı kameralar merkeze uyarı gönderiyor. Burada bir olağanüstü durum var. Ya da güvenlik açısından baktığımızda Sayın Valim 4-5 kişi hareketlik olduğunda, yani bir kavgaya dönüşebilecek bir hareketlik olduğunda sistem onu da otomatik algılıyor ve bizim güvenlik merkezine uyarı geçiyor. Hatta silah doğrulttuğunda el hareketinden ve silahtan algılıyor. Hemen sisteme uyarı geliyor. Sonrasında işte protokol kapsamında da biz hemen sorumluluk alanına göre jandarmaya veya emniyete haber edip gerekli müdahalenin yapılması sağlanıyor.
Merhaba, ben
Oğlum kayboldu. Lütfen yardım eder misiniz?
Şu an konumunuzu görüyorum. Lütfen yerinizden ayrılmayın. En yakın güvenlik görevlisini yönlendiriyorum.
Bekliyorum.
Şimdi motorlu elektrikli araçlarımız var. Çok kısa sürede parkta, yani 15-20 saniyede istediğimiz her noktaya ulaşabiliyoruz.
Güvenlik 1, bir nolu oyun alanında. Acil çağrı aldık. Hemen o bölgeye intikal ediniz.
Güvenlik görevlisi Halil. Hanımefendi, yanlış aramızda bulunmuşsunuz. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Oğlum en son bu parkta oynuyordu. Bir anda gözden kayboldu. Yardım eder misiniz?
Anlaşıldı hanımefendi. Öncelikle sakin olun. Parkımız akıllı ve güvenli parktır. Lütfen bana yardımcı olun. Soracağım sorulara cevap verin lütfen.
Tamam.
Hanımefendi, çocuğunuz kaç yaşındaydı?
12 yaşında erkek.
12 yaşında. Erkek.
Güvenlik Bey göndermiş olduğunuz fotoğrafa ve eşkale ilişkin kişinin şu anda çocuk kütüphanesi karşısındaki bankta olduğu tespit edilmiştir. Konum bilgisi telefonunuza gönderilmiştir.
Yani sistemde sadece yüz algılama, kayıp çocuğu yüz aramayla bulmak dışında da olası kavga durumlarını, işte bayılan, yere düşen kişileri hızlı bir şekilde bulabiliyoruz. Yani daha sonra kayıtlarını da aradığımızda bütün olayları hızlı bir şekilde arama ekranımızdan burada getirebiliyoruz. Saatini seçerek, olayın başladığı saatleri seçerek size.
Hasan Celal Güzel rahmetlinin adını andığımız, hayırla yad ettiğimiz Millet Bahçesi'ndeyiz. Yıllardır Millet Bahçemiz hizmet görüyor. Doğumdan her yaştaki çocuklarımız için, annelerimiz için, ailelerimiz için, gençlerimiz için burada büyük bir fırsatlar var. Çocuk kütüphanesinden yüzme havuzlarına, açık kapalı spor tesislerinden bir yaşam alanı burası. Çok güzel bir yaşam alanı. Ağaçlarımız da hızlı bir şekilde gelişiyor, büyüyor. Hakikaten geçen dönem yaptığımız en güzel işlerden bir tanesi. Şehri cennete dönüştürme üzerine bu millet bahçelerimizi çoğaltmaya devam edeceğiz. Artık yeni bir dünya kuruluyor ve yeni dünyada akıllı şehirler en önemli başlık. Cumhurbaşkanımızın başkanlığında biliyorsunuz biz 1,5 yıl önce Ankara'da onun himayesinde akıllı şehirlerle ilgili bir önemli sempozyum yapmıştık. O sırada bana sormuşlardı şehir nasıl akıllı olur? Ben de onlara demiştim ki şehrin sorunlarını çözmek için teknolojiyi kullanıyorsanız şehir akıllıdır. Herkes burada ailece geliyor, huzurla, mutlulukla, sağlıkla burada oturmak istiyor. Özellikle pandemi sürecinde daha çok açık havaları tavsiye ediyoruz. Ve burada sosyal mesafeye, maskeye dikkat ederek çocuklarımız yaz tatili gününü geçirmek istiyor. Evin içerisinde sıcak ortamda bunalıyorlar. Ama gelince ben de bir anneyim. Çocuğumuzun güvende olmasını istiyoruz. O yüzden burası şu anda güvenli park oldu. Dünden daha güvenli. Biraz önce gördüğünüz yapay zekaylı, yüz tanıma sistemli, tamamen 70 bin metrekare alanı donatacak kamera sistemleri var. Yazılım ve donanımla da içeride bütün bilgilerin, verilerin toplandığı bir merkez var. Çünkü 21. yüzyıl veri yüzyılı. Bu veri yüzyılını kullanıp sorunları çözmemiz lazım. Bir anne burada otururken güvende hissetmesi lazım. En önemli kısım bu. Önder olmaya, lider olmaya, bir kutup yıldızı olmaya Gaziantep olarak devam edelim diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Emniyet ve asayişin en etkili ve sağlıklı bir şekilde yürütülmesi için Büyükşehir Belediye Başkanlığımızca geliştirilen tamamen de milli bir yazılım olan bu projede görev almak bizim için bir mutluluk.
Halkın yanında, yakında ve yardımda olmak ve güvenlik hizmetini en etkili şekilde yerine getirmek için teknolojik imkanlardan istifade etmek gerekiyor. Bu imkanı Büyükşehir Belediye Başkanlığımız bizim de görev sahamızda bize de sunduğu için kendine teşekkür ediyoruz. En iyi şekilde hizmet edeceğimizi düşünüyoruz. Kendilerine sağlık, saygılar arz ediyorum efendim.
Benim bir hayalim de aslında Sayın Bakanımın burada yaptığı bu proje. Yıllar önce bir sempozyumda konuşmacıydım. Belediyeler ve kent güvenliği diye ana teması oydu. Orada da ben bu tür parkların, bahçelerin güvenliğiyle ilgili bir çalışma yapmıştım. Uluslararası kaynaklardan da faydalanmıştım. Ama burası, yani şu anki şu içinde bulunduğumuz ortam o zamanki hayallerin de 2006 yılındaydı o sunum. Avrupa'da gördüğümüz tüm örneklerinin hepsinin üstünde bir oluşum ve Türkiye'de bir ilk. Bırakın Türkiye'yi, bence tam son dönemini takip etmem ama dünyada herhalde bir ilktir.
Anneler, çocuklar, dezavantajlı gruplar bir yere giderken içi rahat olsun ister. Hangi saatte olursa olsun hem işlenirse suçlar faili meçhul kalmayacak hem de onun ötesinde suç işlenmeden müdahale edilmiş olacak. İnşallah bu örnek bizim diğer parklara da aynı şekilde yapılmış olur. Buradan yararlanarak emniyetimizin, jandarmamızın, diğer kamusal alanların altyapısını geliştirmiş oluruz. Bu bizi de heyecanlandıran bir çalışma. Ben Sayın Bakanımıza, ekibine ve bu heyecana bugün ortak olan basın mensuplarımıza teşekkür ediyor. Şehrimiz için, hemşehrilerimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sıkıntı yok. Bir kare. Problem yok. Tek abi.